Merhaba arkadaşlar, hepiniz TeknoBayt kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere 3000 TL ile 4000 TL arasındaki telefon tavsiyelerinde bulunacağım. Bundan önce 2500 ve 3000 TL arasındaki telefon tavsiyelerinde de bulunmuştum. O videoya da kartlar bölümünden ulaşabilirsiniz diyor ve lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçiyoruz. 3000 TL ile 4000 TL arasındaki telefonlara baktığımız zaman gerçekten öyle cihazlar ki hem amiral deneyimini sunabilecek cihazlar hem de giriş seviyesinin biraz üstü diyebileceğimiz cihazlar mevcut. Yani aslında tam orta seviye cihazlar diyebiliriz bunlara. Tabi yine burada da kendi aralarında ayırıyorlar. Bataryası iyi olan, kamerası iyi olan, ekranı daha iyi kaliteli olan. Burada mesele sizin tercihiniz olacaktır. Ben listeye 5 cihaz ekledim. Bir tane de bonus olarak ekledim. Çünkü biraz eski bir model. Üstelik alacağınız cihazın hafıza seçeneği de diğerlerine göre düşük kaldığı için onu sadece bonus olarak biraz bahsedeceğim, üstten geçeceğim. İlk cihazımız 2500 ve 3000 TL arasında gördüğümüz Poco X3 NFC. Tabi bu sefer 64 GB hafıza değil 128 GB'lık hafızayı görüyoruz. Cihazın güncel fiyatı şu anda 3068 TL. Tabi cihazın fiyatı videoyu çektiğimiz tarihe göre ve renk seçeneklerine göre değişiklik gösterebiliyor. Cihazın 128 GB'lık hafızası ve 6 GB'lık RAM'i var arkadaşlar. Ekranına baktığımız zaman IPS LCD ekran, 6.67 inç büyüklüğündeki ekran Gorilla Glass 5 ile korunuyor. Cihazın can alıcı noktası ise 120 Hz'lik ekran tazeleme oranının olması. Gerçekten bu fiyat bandında en ideal cihaz Poco X3 NFC diyebilirim. Zaten ileride de bahsedeceğimiz Realme 7 Pro, kesinlikle bu iki cihaz piyasaya şu anda hakim diyebiliriz. Cihazın bataryasına baktığımızda 5160 mAh'lik bir batarya ve 33 Watt gücünde de hızlı şarj görüyoruz arkadaşlar. Bence batarya konusunda gayet yeterli bir cihaz. Günümüz klasikleşmiş bataryalarından bir tanesi diyebiliriz. İşlemciye baktığımız zaman yine Snapdragon 732G işlemcisini görüyoruz. Kesinlikle performanslı ve sizi üzmeyecek bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Özellikle oyunlarda kesinlikle üzmeyecektir. Cihazın kamerasına baktığımız zaman 64 megapiksellik 1.89 diyafram açıklığına sahip ana kameramız bulunurken yardımcı kameraları da 13 megapiksellik 2.2 diyafram açıklığına sahip geniş açı kameramız ve 2'şer megapiksellik 2.4 diyafram açıklığına sahip makro ve derinlik kameralarımızı görüyoruz. Cihaz bu kameralarda 4K 30 FPS videolar çekebiliyor. Üstelik 4K modunda ACE desteği bulunuyor. Bu gerçekten güzel bir özellik. Videolarınızı sarsılmadan çekebilirsiniz. Cihazın ön kamerasına baktığımızda ortada delik çentik şeklinde görüyoruz ve 20 megapiksellik 2.2 diyafram açıklığına sahip 1080 30 FPS videolar çeken bir kamera görüyoruz.
Cihazın kamerası bu şekildeydi. Cihazın malzeme kalitesinden bahsedecek olursak plastik yapıda bir arka yüzey, cam görünümlü ve alüminyum yapıda da bir çerçeve görüyoruz. Bu fiyat bandında alüminyum çerçeveler aslında çok da alışık olduğumuz bir şey değil. Cihazın kalınlığına ve ağırlığına baktığımızda 9.4 milimlik bir kalınlığı, 215 gramda ağırlığını görüyoruz. Biraz kalın bir cihaz olmuş ama bataryasını verebilir miyiz? Evet, verebiliriz. Cihaz kutudan Android 10 ve MIUI 12 arayüzüyle çıkıyor. Güncelleme alacaktır. Android 11 gibi. Cihazın ekstra stereo hoparlör gibi bir artısı var arkadaşlar. Bence bu da oyunlarda özellikle güzel bir ses deneyimi verecektir size. Sıradaki cihazımız Samsung tarafından M51. Samsung'un M serisi bildiğiniz gibi batarya üzerine çalışıyor diyebiliriz. Bundan önceki videomuzda zaten yine M31'i görmüştük arkadaşlar. Şu anda da M51'i görüyoruz. Bu da gerçekten bataryasıyla öne çıkan bir cihaz. Şu anda güncel fiyatı 3600 TL. 128 GB hafıza ve 8 GB RAM ile geliyor. Ekranına baktığımız zaman 6.7 inçlik AMOLED bir ekrana sahip. Kaliteli ekran deneyimini gerçekten alabilirsiniz. Ama maalesef 60 Hz'lik bir ekranımız var. 60 Hz deneyimini sunan bu ekran Gorilla Glass 3 ile de korunuyor. Gelelim cihazın önemli noktası olan bataryasına. Cihazın bataryası 7000 mAh ve 25 Watt gücünde de hızlı şarj olabiliyor. 7000 mAh dediğimizde gerçekten görülmemiş devasa bir değer diyebiliriz. Belki günlerce götürecek bir bataryadır. Ama hızlı şarj kısmında birazcık daha da ağırlık verebilir miydi? Bence verebilirdi diye düşünüyorum. Cihazın işlemcisine baktığımız zaman Snapdragon 730G'yi görüyoruz. Bu da yine Poco X3 NFC'nin işlemcisine yakın bir işlemci. Güzel bir performans vereceğini söyleyebilirim oyunlarda. Cihazın kamera dizilimine baktığımızda yine 64 megapiksellik bir ana kameramızı görüyoruz. 1.8 diyafram açıklığına sahip. Yardımcı kameralara baktığımız zaman 12 megapiksel geniş açı 2.2 diyafram açıklığına sahipken 5'er megapiksellik makro ve derinlik kameralarında 2.4 diyafram açıklığına sahip görebiliyoruz. Cihazın arka kamerasında 4K 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz. Üstelik EIS desteği de yine var. Lakin bu sefer Poco X3 NFC'de olduğu gibi 4K değil Full HD'de EIS desteğini kullanabiliyorsunuz. Cihazın ön kamerasına baktığımız zaman 32 megapiksellik 2.2 diyafram açıklığına sahip bir kameramızı görüyoruz. Ve yine Samsung Galaxy M31'de de daha önceki videomuzda gördüğümüz gibi 2160'a 30 FPS videolar çekebiliyor ön kamera ile. Cihazın malzeme kalitesinden bahsedecek olursak polikarbonat bir arka yüzey ve çerçeveleri kullandığını görebiliriz. Plastik de diyebiliriz arkadaşlar. Cihazın kalınlığına ve ağırlığına baktığımız zaman 9 milimlik kalınlığı ve 213 gramlık da ağırlığı bulunuyor. Tabi bataryası dolayısıyla biraz kalın. Cihaz kutudan Android 10 ve One UI Core 2.1 ile çıkıyor. Güncelleme alacak mı? Evet, alacak. Hatta Samsung cihazlar genelde 2 sene güncelleme alıyor. Yani Android 10 ile çıktıysa 11'i ve 12'yi alacaktır muhtemelen.
Sıradaki cihazımız Oppo cephesinden. Oppo Reno 4. Şu anda güncel fiyatı 3500 TL. 128 GB'lık hafızanın yanında 8 GB'lık RAM ile bize eşlik eden bu cihazın ekranı 6.4 inçlik bir AMOLED ekran. Maalesef yine 60 Hz'lik bir ekran yenileme hızını görüyoruz. Gorilla Glass 3 ile korunan bu ekran kalite anlamında sizi üzmeyecektir. Cihazın bataryasına baktığımız zaman aslında rakiplerine göre geride kalıyor ama cihazın tasarımına verdiklerini söyleyebilirim. Cihaz 4015 mAh bataryaya ve 30 Watt'lık hızlı şarj gücüne sahip. Burada birazcık sizin kişisel tercihiniz. Benim için cihazın kalın olması önemli değil. Sadece bataryası yüksek olsun mu diyorsunuz, yoksa cihazın zarif olması daha önemli diyorsanız da bu cihazı tercih edebilirsiniz. Açıkçası zarif bir cihaz istiyorsanız listede tercih edilebilecek tek cihazımız bu. İşlemci kısmına baktığımız zaman yine benzer olan bir işlemci görüyoruz. Snapdragon 720G işlemcisini görüyoruz. Yine bu da rakiplerinden çok geride kalmayan güzel bir işlemci arkadaşlar. Kamerasına baktığımız zaman bu sefer 64 değil 48 megapiksellik bir ana kameramızı görüyoruz. 1.7 diyafram açıklığına sahip bu kameranın 3 tane de yardımcı kamerası yanında ona eşlik ediyor. 8 megapiksellik 2.2 diyafram açıklığına sahip geniş açı ve 2'şer megapiksellik 2.4 diyafram açıklığına sahip makro ve bokeh kameralarımızı görüyoruz. Cihaz yine 4K 30 FPS videoları destekliyor ve ACE desteği de yine mevcut. Cihazın ön kamerası bu sefer çift delik çentik görüyoruz arkadaşlar. 32 megapiksellik ve 2 megapiksellik olmak üzere iki kamerası bulunuyor. Bunlardan ana kamera 2.4 diyafram açıklığına sahip 32 megapiksellik ana kameramız. Diğeri de 2 megapiksellik bokeh kameramız. O da 2.4 diyafram açıklığına yine sahip. Ön kamerayla da 1080 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz. Cihazın malzeme kalitesine geldiğimiz zaman çerçevesini ve arka yüzeyini plastik olarak görebiliyoruz. Cihazın 7.7 mm'lik gayet ince olduğunu düşündüğüm bir kalınlığı ve 165 gramlık da ağırlığı mevcut. Yine kutumuzdan Android 10 ve ColorOS 7.2 arayüzüyle çıkıyor. Sıradaki cihazımız Oppo'nun alt markası olan Realme 7 Pro arkadaşlar. Realme 7 Pro'ya baktığımız zaman şu an güncel fiyatı 3549 TL. 128 GB hafıza ve 8 GB de RAM sunuyor bize. 6.4 inçlik AMOLED bir ekrana sahipken 60 Hz yenileme hızı ve Gorilla Glass 3'ü görüyoruz arkadaşlar. 4500 mAh'lik bataryasını tam 65 Watt gücünde şarj edebiliyoruz. Bu bence gayet güzel bir değer ve rakiplerini kesinlikle geride bıraktığını söyleyebilirim. İşlemci konusuna baktığımız zaman yine rakiplerine yakın bir işlemci görüyoruz. Snapdragon 720G işlemcisi tıpkı Oppo Reno 4'te olduğu gibi aynı işlemciyi kullanıyorlar. Cihazın kamerasına baktığımız zaman bu sefer 48 değil yine 64 megapiksellik 1.8 diyafram açıklığına sahip bir kamera görüyoruz. Üstelik 8 megapiksellik 2.3 diyafram açıklığına sahip geniş açı kameramız ve 2'şer megapiksellik de 2.4 diyafram açıklığına sahip bokeh ve makro kameralarımızı görüyoruz.
Cihaz yine 4K 30 FPS videolar çekebiliyor. 1080p'de EIS desteğini de bizlere sunuyor. Cihazın ön kamerasına baktığımız zaman 32 megapiksellik 2.5 diyafram açıklığına sahip bir kamera görüyoruz. Bu kamera 1080 30 FPS videolar çekebilirken diğer cihazlarda görmediğimiz şekilde bize ön kamerada da EIS desteğini sunuyor. Cihazın plastik arka kapağı ve plastik çerçevesi bulunurken 8.7 mm'lik bir kalınlığı ve 182 gramlık da ağırlığı bulunuyor. Yine Oppo Reno 4 kadar olmasa da yine çok kalın olduğunu söylemeyeceğim arkadaşlar. Bence yine fena değil. Cihaz yine Android 10.9'dan çıkıyor ve Realme UI ile. Üstelik cihaz stereo hoparlör desteği de bulunuyor arkadaşlar. Oyun deneyimlerini yine çok güzel bir şekilde hissedebileceğinizi söyleyebilirim. Ve son cihazımız Xiaomi'nin yeni telefonlarından biri olan Mi 10T Lite arkadaşlar. Mi 10T Lite'ın en güzel özelliklerinden bir tanesi işlemcisi ve bu işlemcinin 5G teknolojisini desteklemesi. Şu anda güncel fiyatı 4049 TL oluyor. Aslında 4000 TL'yi biraz aşıyor ama verilebilecek bir fark diye düşündüğüm için cihazı ekledim. 4049 TL'lik telefon bize ne sunuyor, hadi bakalım. 128 GB'lık hafıza ve 6 GB'lık RAM ile bize eşlik ediyor telefon. IPS LCD bir ekran görüyoruz. 6.67 inçlik bu ekran tam 120 Hz'lik ekran tazeleme hızına sahip. Gorilla Glass 5 ile korunuyor arkadaşlar. Bence yine ekran Poco X3 NFC'ye gayet benzer, hatta aynı diyebiliriz. Cihazın bataryasına baktığımız zaman 4820 mAh'lik bataryayı 33 Watt gücünde de hızlı şarj edebiliyoruz. Ve cihazın işlemcisi Snapdragon 750G ve listedeki en iyi işlemcilerden bir tanesi. Üstelik 5G teknolojisini de bünyesinde barındırıyor. Cihazın kamerasına baktığımız zaman 64 megapiksellik 1.89 diyafram açıklığına sahip bir ana kameramızı görüyoruz. 8 megapiksellik 2.2 diyafram açıklığına sahip geniş açı kameramız, 2'şer megapiksellik 2.4 diyafram açıklığına sahip makro ve bokeh kameralarımız yine karşımıza çıkıyor. Cihaz yine 4K 30 FPS videoları EIS destekli çekebilirken ön tarafına baktığımız zaman yine delik çentik görüyoruz. 16 megapiksellik bu kamera 2.45 diyafram açıklığına sahipken 1080 30 FPS videolarda çekebiliyor. Cihazın malzeme kalitesine baktığımız zaman cam arka yüzey ve plastik çerçeveyle bizi karşılıyor. Yine arka yüzeyin cam olması plastikten iyidir diye düşünüyorum. Cihaz 9 mm'lik bir kalınlığa ve 214 gramda ağırlığa sahip. Cihaz kutudan Android 10 ve MIUI 12 arayüzüyle çıkıyor. Cihazın ekstra yine Poco X3 NFC ve Realme 7 Pro'da gördüğümüz gibi stereo hoparlör deneyimini de bizlerden eksik etmiyor. Aslında söyleyeceğim cihazlar bu şekildeydi arkadaşlar ama bir tane de yazımda söylediğim gibi bonus Xiaomi Mi Note 10 Lite arkadaşlar. Tabi bu cihaz birazcık eskimiş olabilir. Bu cihazın 3 ayrı seçeneği bulunuyor. 64 GB hafıza, 6 GB RAM, 128 GB hafıza, 6 GB RAM ve 128 GB hafıza, 8 GB RAM. Tabi bunlar arttıkça fiyatı da artıyor. 4000 TL altına koyabileceğim en iyi cihaz şu anda 64 GB'lık olan ve 6 GB RAM versiyonuydu. Şu an güncel fiyatı 3650 TL.
Cihazı eklememin bazı sebepleri var. Size şu anda özelliklerini bahsederken aynı anda da bahsedeceğim bunlardan. Cihaz öncelikle AMOLED bir ekranla bize karşılıyor. Bu gerçekten kalite hissiyatını bizden eksik etmeyecektir. 6.47 inçlik bu ekran 60 Hz tazeleme hızı sunarken Gorilla Glass 5 ile korunuyor. 60 Hz olabilir ama AMOLED gibi kaliteli bir ekran deneyimi sunduğu için listeye eklemeye hak olduğunu düşündüm. 5260 mAh'lik batarya ve 30 Watt'lı hızlı şarj desteği var. Yine rakiplerinden geri kalmadığını söyleyebilirim. İşlemcisine baktığımızda Snapdragon 730G'yi görüyoruz. Yine rakiplerine yakın bir işlemci kullandığı için listeye ekleme sebebi olabilir diye düşündüm. Kamerasına biraz bakalım arkadaşlar. 64 megapiksellik 1.89 diyafram açıklığına sahip bir ana kamerası var. 8 megapiksellik 2.2 diyafram açıklığına sahip geniş açı kamerası, 2 megapiksel makro 2.4 diyafram açıklığına sahip, 5 megapikselde bokeh kameramız bulunuyor. Yine 2.4 diyafram açıklığına sahip. Cihaz yine 4K 30 FPS'ler EIS desteğiyle çekebiliyor arkadaşlar. Ön tarafına baktığımız zaman damla çentik şeklinde kameramız 16 megapiksellik 2.48 diyafram açıklığına sahip. Üstelik 1080'e 30 FPS duvar çekebiliyor. Cihazın benim için en önemli noktası diyebileceğim şey ise malzeme kalitesi. Plastik, genel anlamda plastik kaliteleri gördük. Alüminyum çerçevesi olan vardı, cam yüzeyi olan vardı. Lakin bu cihaza baktığımız zaman hem cam arka yüzey hem de metal çerçeveleri görüyoruz ve bu kalite hissiyatını size kesinlikle sunuyor. Üstelik cihazın ekranında bahsetmediğim bir durum. Cihazın ekranı şelale ekran, yani sağa ve sola doğru ekran kıvrımlı. Bunu artı olarak da değerlendirebilirsiniz, eksi olarak da, çünkü cihaz düştüğü takdirde ekran kırılma olasılığı artacaktır. Cihazın kalınlığına baktığımızda 9.67 mm'lik bir kalınlığı ve bence gayet kalın ama şelale ekran olduğu için bunu çok da hissettirmediğini söyleyebilirim. 204 gramda bir ağırlığı mevcut. Cihaz yine kutudan Android 10 ve MIUI 11 ile çıkıyor arkadaşlar. Android 11 ve MIUI 12 kesinlikle alacaktır. Cihazlar bu şekildedir arkadaşlar. Yalnız benim bahsetmek istediğim bu husus daha var. Şu anda geçtiğimiz günlerde de videosunu çektiğimiz Redmi Note 10 serisi gerçekten iddialı bir şekilde gelmişti. O videoya da kartlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Cihazından bahsettim. Çünkü cihaz eğer 3000 TL ile 4000 TL arasında gelirse gerçekten rakipsiz cihazlar arasında yer alabilir ve listeye kesinlikle ekleyebileceğim cihazlar arasında olacaktı. Tabii şu anda daha Türkiye'ye gelmediği için de fiyatı belli olmadığı için onu ekleyemedim. Ama bu fiyat bandında olursa gerçekten bu cihazların yanına kesinlikle koyabilirsiniz. Hatta belki baş köşelerine bile yerleşebilir. Telefon tavsiyelerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. YouTube kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı ve sosyal medya hesaplarımızı da takip etmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi seyirler dilerim.